And uh, we're very happy, of course.
Çok önemli bir galibiyet elde ettik. Bu akşam oldukça zor bir maç olacağını biliyorduk ve öngörebiliyorduk. Burası gerçekten harika bir stat. Şimdiye kadar gördüğüm en iyi deplasman atmosferi Türkiye Süper Ligi'nde. Gerçekten rakip taraftarların baskısını hissedebildiğiniz bir atmosfer. Bizim taraftarlarımız da bize harika bir destek verdiler ama Konyaspor taraftarları gerçekten takımlarının arkasında itici bir güç oldu bu akşam. İlk yarı Konyaspor bizden çok daha iyiydi. Onların saldırganlığıyla, onların isteğiyle başa çıkmakta oldukça zorlandık. İkinci toplarda bizden çok daha çabuk davrandılar. Ama Gökhan Töre'nin bireysel yeteneğiyle attığı harika bir golle devreyi bir sıfır önde kapattık. İkinci yarıda çok daha iyiydik. Çok iyi bir gol attık. iki sıfırdan sonra iş kolay hale gelmese de üçüncü golü bulabileceğimiz pozisyonlar vardı. Ve rakibin tehlikesi, rakibin tehlike seviyesi giderek düşmeye başladı. Ve öngörülebilir hücum setleri oynamaya başladılar. Bir penaltı pozisyonu oldu şaka gibi ve ardından kırmızı kart. iki birden sonra iş tabii çok tehlikeli bir hale geldi çünkü oyun on bire ona da dönmüştü. Baskı altında kaldık ama baskı altında kaldığımız bölümde takım halinde iyi savunma yaptık. Topu iyi sakladık. Hatta Gökhan'la bazı pozisyonlara da girdik. Çok önemli, çok değerli bir galibiyet aldık.
Last, last twenty minutes we, are, we were dropping a bit.
Bahaneler bulabilirsiniz ama şöyle söyleyeyim, on ikinci maçımız. Çok sıkışık bir takvim oynuyoruz. Tam bir Premier Lig ritmi ve Türk oyuncuların birçoğu bu duruma gerçekten alışık değiller. Akhisar maçında bile zaten bunun işaretlerini görmüştük. Kadro genişliği konusunda çok fazla seçeneğimiz olduğu da söylenemez. O maçta da son yirmi dakikada bazı bölümlerde zorlandık. Ama bu akşam için rakibin Konyaspor'un da hakkını teslim etmek lazım. Deyim yerindeyse gerçekten çılgınlar gibi koştular. Çok zinde bazı oyuncular kullandılar. Üst üste aldıkları iki beş sıfırlık mağlubiyetten sonra birçok değişiklik yaptılar. Ve fazla dakika almamış bazı oyuncuları kullandılar. Zaten rakibin zinde olmasını öngörebiliyorduk. Bu bildiğimiz bir şeydi. Bazı sebepler öne sürebiliriz ama sonuç, koşullar ne olursa olsun çok daha iyi bir oyun bekliyordum. Özellikle ilk yarıdaki oyun. İkinci yarıda işleri toparladık, daha iyi oynadık. Neyse ki devre arası yaklaşıyor. Bu yorgunluk, bu düşüş normal olarak değerlendirilebilir. Önümüzde oynayacağımız bir maç daha var. Çok önemli bir maç, bir derbi maçı. Ondan sonra dinleneceğiz ve tekrar kampla birlikte çalışmalara başlayacağız.
We were slow in the first half. We were slow. Yeah.
Biliyorduk zaten, hazırlığı bu iki seçeneğe göre yapmıştık ve oyuncularımıza da şunu söyledik: kadroda bazı değişiklikler yapıp çok daha agresif oyuncularla başlayabilirler. Dolayısıyla planda bir değişiklik olmadı ama sorun şuradaydı: üstün oynamak istediğimiz, bütün halinde oynamak istediğimiz, ikinci topları almamız gereken bir oyunda sürekli olarak rakip bizden daha iyiydi. Özellikle ilk yarıda çok ağır davrandık. Bu seçenek bizim için bir sürpriz değildi ama ilk yarıdaki performans tabii ki standardın çok altındaydı. Şimdi bu hakemin kriterine bağlı.
Benim futbol görüşüme göre o pozisyonda bir faul yok. Orada Calman'ın omuzla bir şarjı var.
So no foul.
İsmail'in orada çok daha dirayetli, çok daha dirençli davranması ve güçlü olması gerekiyor. O faul değil. Ama penaltı pozisyonu konusunda sizin görüşünüzü merak ediyorum. Çok kısa bir konuşmamız oldu. Atiba ile uzun bir konuşma yapacağız. Kesinlikle kabul edilemez bir durum. Yapmamalıydı. Bunu Galatasaray maçını baz alarak söylemiyorum. Bu akşam takımı yüzüstü bıraktı ve ceza alacak. Yayıncı kuruluşta sorulduğunda orada da aynısını söyledim. Tamamen gereksiz bir hareket. Ama bir taraftan da anlayamadığım bir şey, anlamakta zorlandığım bir şey. Hakem orada neden ikinci sarı kartı gösterdi Atiba'ya?
Tabii ilk yarının son haftasına girerken e, derbi maçtan önce oynayacağımız e, derbi maçtan önce çok iyi bir galibiyet aldık. E, ben burada e, ilk önce Konyaspor'u tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok iyi mücadele ettiler. E, bizden iyi oynadıklarını söyleyebilirim. E, bazen de böyle olacak. E, kötü oynarken de puan almak önemli. Çünkü şampiyonluğa gidiyoruz. E, puan aldığımız için mutluyuz ama oyun anlamında çok da fazla bir şey söylemeyeceğim. Çünkü kötü oynadık. E, bu bariz belliydi. Çok da söylenecek bir şey yok. Bir tane cezalı oyuncumuz oldu. Atiba oyundan atıldı. Penaltıya e, özellikle baksınlar. Eğer orada bir şey varsa. Ben bence yok çünkü oyuncuya hiç, hiç temasım yok. Ondan önce ben hamle yaptım. E, bana takılıp yani belki de bana faul verebilirdi. E, penaltı verdi. E, çok kolay bir penaltı. E, sonuçta sıkıntıya soktu bizi. Atiba atıldı. Penaltı oldu. Maç iki bire geldi. E, son beş dakika falan sıkıntı geçti. Belki iki sıfır olsa daha rahat olurdu. Ee, sarı kart verse ben cezalı olacaktım. Sınırda oynuyorum çünkü. Çok basitti. Tekrar izlemek lazım.
Ee, çok mutluyuz. Bugün ilk yarı çok kötü bir başladık. Bursaspor maçını andıran bir performans gösterdik. Gökhan'ın bireysel e, yeteneğiyle bir sıfır öne geçtik. E, yani çok kötü oynadığımız zaman bir sıfır öne geçmek tabii ki moral veriyor. İlk yarı çok kötüydük ki koşmadık, mücadele etmedik. Veli hariç diyebilirim. E, onun için ikinci yarıda herkes biraz daha katkı yaptı. Biraz daha üstüne koydu. Daha çok mücadele etti, daha çok koştu. Ve oyunu dengeledik. Ee, Sosa'nın da müthiş e, sahayla e, güzel bir gol attı. E, onu da tebrik etmek istiyorum. Çok harika bir gol oldu. Lideriz. En önemlisi şu an iki bin on dördü lider olarak kapatmak. İlk yarıyı da iki, e, lider olarak kapatacağımıza inanıyorum. Çok mutluyuz. Yorgunluk çok var üstümüzde. Son sekiz haftadır e, hafta içi hafta sonu oynuyoruz. Onun için de buradan da Selahattin abiye de teşekkür etmek istiyorum. Adana Demir Başkanı e, maçı e, ertelendiği için onların da payı var. Onlar da e, onayladı. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Önemli olan şu an liderlik. E, şimdi derbiye hazırlanacağız. E, orada da maçı kazanıp devam edeceğiz. Bütün taraftarımızın iki bin on beşini buradan en içten kutlamak istiyorum. E, iki bin on dördün ikinci yarısı, daha doğrusu ikinci altıncı aydan bu yana doğru yaşadığımız performansı iki bin on beşte yine yaşayacağız ve sezon sonu şampiyonlukla onları mutlu edeceğiz.
Bugün çok zor maç olacağını biliyorduk. Çok zorlandık bugün.
Bugün sanki kafa olarak hep bir adım geridedik. İkili mücadelelerde hep ikinci toplarda, e, mücadelelerde hep bir adım geridedik. Ama ona rağmen kazanmayı bildik. E, Şu an çok mutluyuz. İyiyim yani, kramp girdi ayaklarıma ama sonuna kadar e, dayanabildim. İşte kazandığımız için çok mutluyuz. Bugün iyi bir futbol sergilemedik ama kazandık. Bazen bu da çok önemlidir. Derbi çok büyük bir maç biliyorsunuz. Ama biz her maçı kazanmaya çıkıyoruz. O maçı da kazanmaya çıkacağız. Şimdi biz bu maçı kazandık. İyi dinlenip o maça iyi hazırlanacağız.
Y lógicamente para mí lo más importante es ganar y bueno, con el gol mucho más contento.
Kazandığımız için ilk başta çok mutluyum. Seneyi galibiyetle tamamladık. Bu seriyi, bu seneyi bu seriyle beraber tamamlamak istiyorduk. Şimdi ikinci yarıya girmeden önce son bir maçımız daha var. Tabii ki gol olunca daha da mutlu oluyorum.
En el momento justo y, y pude terminarla bien.
Çok iyiydi. Takımımızda bu tarz kaliteli oyuncular var. Orada bir güzel bir asist yapacak ya da orada topu bırakabilecek kalitede oyuncularımız var. Orada beni gördü, benim daha iyi pozisyonda olduğumu gördü ve bana bıraktı.
Es mucho mejor todavía.
Senenin sonunu iyi geçirmelerini dilerim ve iki bin on beşte de her şeyin daha iyisini dilerim onlar için.